Hepinize merhaba arkadaşlar, bu güzel bir denge devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım bu bölümde ne olacak arkadaşlar, bir dakika ben bir şey. Arkadaşlar ilk bölümde başlayalım bakalım. Yumurta niye çaldınız? Bakalım. Ya Allah Allah. Arkadaşlar almışlar bak. Yumurta da kaçırmış ya. Yani inşaat yani neyse. Hadi bismillah başlayalım. Ana ben oraya girmeyi unuttum ya. Neyse. Aa, büyük kuş. Büyük kuşa görev çok vallahi. Ben aslında teknik bir şey ama ben bu kadar da yani Sakar Şakir olamam. Vallahi billahi bak. Üçüncü deneme. Daha ilk bölümden yani böyle gidersin. Vallahi. Bak 4 oluyor, 4 deneme. İlk tane aynı yerden atmaktan var ya benim sinirim bozuldu. Hı? İnşaatçı bu sefer sen oldun kardeşim. Kafana tam oldu. Şunu şöyle. Tamam. Demek ki bravo. 2 yıldız verdim. Tamam al. Şimdi. Tekle. Dur dur. İtekleyeceksen merak. Tabii dur. Ama itekleyecek dedim ama ya. Hediye. Ha, hediye Allah'tan gitmemiş. Tamam dur. Boş. Boş. İçi boş. Aşağı düş. Tamam. 2 yıldız daha veriyor. Yani hep 2 yıldız veriyoruz ha. Ya ben bunu nasıl yapayım? Bir kuş lan. Dur bari böyle yapayım. Tamam. Geçelim. Bakayım. Ya gene bir kuş. Vallahi billahi ben de bundan canım sıkılacak ha. Allah'tan tek tek geçti. Bir yıldız. Aha uzun kalkan. Altı dedim, reklam mı geldi? Arkadaşlar reklamı atladım ben. İzledim yani. Video durdurup. Tamam. Geçelim.
Aha. Tamam. Uzun kalacak kazandı. Döndür. Of, kafaya taşla. Sakatlığımız belli oluyor şimdi. Hı. Ya of. Sinir oldu hadi. Gideceğiz gene aynı yere bak. Atabilir arkadaşlar ben. Arkadaşlar 9. sıradaymış. Oo. Ha, yeni bölüm. Başlayalım. Hı. Of. Gel buraya. Hı. Tamam. Çıkışta böyle kullandık. Bakalım kaç yıldız verecek? 3 yıldız tamam. 48 mi? Bir dakika. Ya hayal mi görüyorum? Ben hayal. Bak bu hayal. 49. İyi yani. Tamam hadi gidelim. Tamam bir daha kazanmaya gerek yok. Yapmaya gerek yok yani. Alt üstü bir şey ya kazanacağız Allah aşkına. Gel buraya, kaçma ha. Headshot. Ya maske ay kaskın üstüne kask mı takılır Allah aşkına? Tamam. Kas. Kas. Daha yeni düşünüyorum var ya. Adı neydi diye. Tamam. Tek ot bastırmayla oluyor. Tamam. Hadi geliyor. Bir dakika. Of. Tamam. Düşündüğün gibi oldu bak. Zaten bu büyük kuş her yere kırıyor. Kırıyor da engel de oluyor bazen yani böyle. Of. Tekte yaptım ya. Maşallah bana. Sanki tekte yapan insanlar varmış gibi. Yapamayan insanlar varmış gibi.
Oh Allah. Ne diyeceğimi şaşırtma. Gel buraya. Gel kaçma. Ölmeden yalnız bırakmayacağız. Yumurtalarımız sahip çıkacak. Çıkacağız evet. Çıkacağız. Bir güzel çıkacağız yani. Gel buraya. Kaçma. Kaçacak bir yeriniz yok. Var bence. Nasıl lan? Tamam. İyi geldik. İyi daldık ya. İşte bu sefer alırız. Of tamam. 90 TL'miz oldu tamam. Bir yüze çıkartırız. Tamam. Gene boş. Bu bence bir şey yaramadım ama neyse. Bir şey yaramadım. Böyle fırlatsan daha iyi bence. Of tamam. Bu daha iyi yaradı. Tamam. Hı. Şimdi yapabiliyorsa yap. Yapabiliyorsan yap hadi. Bak şimdi. Of iyi daldık. Çok güzel durmadılar mı kuşlar? La sona doğru bir güzel atış yapacak. Of. Ben dur dalmadan, içeriye dalmadan. Tamam. Hı. Ya. Tamam. Kır. Güzel güzel bir şey yapayım. Tamam. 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 Sefer oldu.
Ya. Tamam, dur dur dur. Dur şöyle geleceğim. Olmaz dedim ama oldu ya. Onu beni alıp o kaskını alıp neyse. Onu ben kafamı çalıp yapıp takıp inşaatçıyım. Tamam mı? Ay yumurta var lan. Ya yumurta olmuş olsaydı. Erkenden gördüm ben be. Ne? Dur dur. Onu almadan bir yere gitmem ben. Tamam. Geçelim. Bakalım. Domuz inşaatçılık olarak bize bir güzel havuzu, iki havuzu villa yaparsınız artık. Domuz inşaatı olarak. Oğlum üç kuş bunu nasıl idare edemiyor ya? Tamam. Ha, son bölüm nereye geldik ya, ben hiçbir şey anlamadım. Neyse bakalım. Ha, bak. Ne diyeyim artık yani bunu mahvettik. Hı, arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. 10 dakika olmuş. Diğerinde 10 dakika olmaz da. Hatta 11 dakika oldu. Neyse. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu da bir de paylaşın arkadaşlar. Bay bay.